Pazar günü Tavşan'da bir gündem oluşturdu. Bununla ilgili bir bilgi vermek istedik yönetim olarak.
Türkiye Kömür İşletmeleri Tavşanlı Linyitspor Playoff maçında Tekirdağ Spor'un cezalı oyuncu oynattığı gerekçesiyle Türkiye Futbol Federasyonu'na itirazda bulundu. Konuyla ilgili yönetimden açıklama yapıldı.
Biliyorsunuz Cuma günü Tekirdağ Spor'la biz bir maç oynadık ve kaybettik. Dolayısıyla 3. lige çıkma şansımız kalmadı. Ancak dün akşam bazı araştırmalar yaptık. Alınan federasyon kararlarını incelediğimizde Tekirdağ Spor'un 8 numaralı futbolcusunun onların çarşamba günü Ayvalık gücüyle oynadığı maçta tedbirli olarak ceza aldığını gördük. Yalnız Tekirdağ Spor Cuma günü bizle karşılaştığında bu futbolcu ceza aldığı halde, tedbirli ceza aldığı halde esamede de göründüğü üzere bize karşı da oynamasına izin verdiler. Bu durumda futbol disiplin kurulu talimatları gereği bize bir hak doğmuş oldu.
3. Lige yükselme playoff müsabakalarında Tekirdağ Spor'la İnegöl Stadı'nda karşılaşan Türkiye Kömür İşletmeleri Tavşanlı Linyitspor 2-1 mağlup oldu. Ancak yapılan tespitle bir futbolcunun cezalı olduğu anlaşıldı. Alınan mağlubiyetle 3. Lige yükselme şansı olmazken bu olayın ardından kulüp başkanı Akın Şirin 3. Lige çıkış umudunun doğduğunu söyledi. Şirin maçla ilgili federasyonun alacağı kararı merakla beklediklerini ifade etti.
Biz bütün araştırmaları yaptıktan sonra Kütahya Amatör Spor Kulüpleri Başkanımız Murat Cengiz'le irtibata geçtik. Kendisi sağ olsun bize yapabileceklerini de söyledi, yapmamız gerekenleri de söyledi. O doğrultuda bugün sabah 10'da yönetim kurulu olarak toplandık. Türkiye Futbol Federasyonu nezdinde yapacağımız girişimleri yaklaşık bir saat önce tamamladık, bitirdik. Konu budur. Artık bu dakikadan sonra pazartesiden itibaren federasyonun vereceği kararı biz de merakla bekliyoruz.